Sağ ol kızım. Hepimiz toplandığımıza göre nikah merasimimize başlıyorum. Kızım gibi sevdiğim Züleyha ve Hakan oğlumun nikahını kıymak bana düştü. Bundan da çok mutluyum. Sayın Züleyha Yaman, hiçbir etki altında kalmadan Hakan Gümüşoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Sayın Hakan Gümüşoğlu, hiçbir etki altında kalmadan Sayın Züleyha Yaman'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Sayın Valim şahit misiniz?
Evet.
Samet Bey,
Şahidim.
ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun.
Ayağına bas Züleyha teyze.
Züleyha kızım, buyur. Bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Çok mutlu ol inşallah.
Ablacığım teşekkür ederim.
Güzel kızım. Hakan oğlum. Tebrik ederim Hakan oğlum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Come.
Sen ben bakarım. Sen çekil. Çekil.
Terbiyesiz.
<clears throat> Alo. Yamanlar Konağı. Ben Yamanlar Konağı'nın kahyası Gaffur Taşkın. Buyurun. Amirim. Öyle mi? Vallahi bravo. Yani şahsım ve Yamanlar Konağı adına ben tebrik ediyorum. Tabii tabii ben şimdi söyleyeceğim. Sağ olun. Sağ olun. Vallahi gurur duyuyoruz sizle. Sağ olun. Arabayı bulmuşlar.
Ben seni söyledim.
Vahap'ı bulmuşlar mı?
Yok, Deli Vahap yok. Kaçmış.
Onun derdi ben değildim kızım. Arabayla kaçmaktı. Bulunmuş işte. Geçti bitti. Hadi asmayın suratınızı. Bugün sizin en mutlu gününüz. Gülün bakalım şöyle. Kızlar hadi bakalım siz de başlayın ikramlara. Hadi. Hadi bakalım. <laughs>
Ah, keşke şu Lütfiye denen kadın ölseydi de şu nikah kıyılmasaydı.
Nerede bizde o şans?
Terzi Yaman Züleyha'ya bak sen. Ne yaptı etti, evlendi Hakan Gümüşoğlu'yla.
Kızım şanslı Züleyha. Şanslı. Ha, kedi gibi maşallah. Dünya yansa dört ayağının üstüne düşüyor yani.
Gümüşoğlu servetine de kondu ya artık. Yanına yaklaşılmaz.
Dur bakalım Betül. Bekleyeceğiz artık, ne yapalım?
Ay, neyi bekleyeceğiz anne? Neyi bekleyeceğiz? Züleyha'nın önünde kimse duramaz artık.
Belli olmaz canım o. Çolak daha geçen gün canına kastetmedi mi bunu? Bakarsın bir şey oluverir yani Züleyha'ya, belli olmaz.